Merhaba arkadaşlar, B C Kripto YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kriptoda dolandırılmamanız için birkaç ufak tüyo vereceğim. Kanala abone olup videoları beğenerek destek verebilirsiniz. Bildiğiniz gibi kripto hem kazançlı hem de dolandırılma ihtimalinizin yüksek olduğu bir yer. Benim ve birçok kişinin de olduğu gibi kriptoya ilk girdiğinizde eğer boğa döneminin tam zamanlarına denk gelmediyseniz para kaybetmişsinizdir. Bu kimi zaman dolandırıcı fenomenler yoluyla olur, kimi zaman da bilgisizlik ve tecrübesizlikten dolayı aldığımız bir coin ya da token'dan dolayı para kaybederiz. Bugün bir projenin scam olup olmadığını nasıl anlayabileceğimize bakacağız. Kripto komünitesinin içindeyseniz piyasada büyük ve güvenilir olan belli başlı kişiler var. Takip edebileceğiniz kişiler arasında onları da alın. Tabii ki de kendi araştırmanızı yaparak. Kriptonun ana mottolarından birisi D Y O R, Do Your Own Research, karşılığı kendi araştırmanı yap demek. Son bir kısma değinip scam kısmına geçeyim. Twitter'da çok fazla pumpçı ve dumpçı fenomen var. Şu coin'i alıp yüz x yapacağız. Buna yatırım yapın, binlerce dolar kazanın. Evladiyelik yatırım. Bunu alıyoruz, şunu alıyoruz ve uçuyoruz diyenlerden uzak durun. Bir de tek kişilik dev kadro falan diyenler var. Kripto devasa bir bilgi okyanusu. Bilgili, çalışkan ve ahlaklı bir ekip olmadan bu sektörde ciddi başarılar kazanmak çok zor. Böyle bir giriş yapmayı uygun buldum. Dayanıp devam edenler varsa önemli bilgiler vereceğim. Scam kontrolü için Ethereum ekosisteminde bulunan Kyoko Finance projesini örnek olarak aldım. Anlatacağım her şey diğer bütün ekosistemler için de aynı. İşin hemen en basit kısmı ile başlayalım. Sosyal medyalarına göz atacağız. Twitter'larına bir bakalım. yirmi dört buçuk K takipçileri var. Takip ettiğim bazı proje ve kişiler de bu projeyi takip ediyor. Twitter etkileşimlerine bir göz gezdirelim. yirmi dört buçuk K takipçiye bu kadar etkileşim normal. Burada takipçi sayısı yüz yirmi K olup bu sayılarda etkileşim alsaydı bir problem var diyebilirdik. Şimdi bir Discord'larına gidelim. Discord'larına ilk geldiğimde burada yeterli sayıda kanal var mı ona bakıyorum. Bazı projelerin üç beş tane kanalı oluyor. Buradaki kanal çeşitliliği önemli. Daha sonra General Chat ya da Community Chat bölümüne geliyorum. Buradan bir bulayım onu. Burada da dönen muhabbetlere ve muhabbet eden kişilerin farklı kişiler olup olmadığına bakıyorum. Konuşulan konular proje ve kripto hakkındaysa bana proje için iyi bir izlenim sunuyor. Örneğin burada farklı kişiler projeyle alakalı konuşmalar gerçekleştirmiş. Şimdi Kyoko'nun bir kontrat adresini alalım. CoinMarketCap'ten şöyle alıyorum. Geliyorum Google'a direkt yapıştırıyorum. Eğer karşınıza Etherscan ya da yapıştırdığınız proje hangi ekosistemdeyse onun scan'i, projenin kendi web sitesi, CoinGecko veya CoinMarketCap gibi sonuçlar çıkmıyorsa scam olma ihtimali yüksek. Şimdi Etherscan'den araştırmaya devam edelim. Şimdi ilk olarak kontrat kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi kontratı onaylı. Kontrat bilgileri de burada yer alıyor. Burası doğrulanmaması muhtemelen bir dolandırıcı proje ile karşı karşıyayız demektir. Devam edip buradan yorumlar bölümüne geliyorum. Şu an burada bir yorum yok ama burada scam yorumunu görürseniz muhtemelen bu proje scam'dir. Devam edelim. Güvendiğim bir kaynak olan DappRadar'ın blacklist'ine gideceğiz. DappRadar'ın hem kendi ekibi hem de kullanıcıları scam projeleri blacklist'e alıyorlar. Burada gördüğünüz gibi Binance Smart Chain, Ethereum ve Polygon'un blacklist'leri mevcut. Ethereum'unkine buradan gidiyorum. Burada blacklist'e aldıkları Ethereum Smart kontratları var. Kyoko'nun Smart kontratının adresini tekrar kopyaladım. Buraya geldim. C T R L F ile aramaya açıyorum ve buraya Kyoko'nun adresini yapıştırıyorum.
Bir sonuç çıkmadı. Burada blacklist'e alınmamış. Tam olarak güvenemediğiniz bir projenin kontrat adresini mutlaka bu şekilde aratın. Devam edelim. Projeye CoinMarketCap ve CoinGecko üzerinden bakacağız. Hem CoinMarketCap hem de CoinGecko için bakacağımız ilk yer bu kısımdaki bilgilerin CoinMarketCap ya da CoinGecko'ya tam olarak sağlanıp sağlanmadığı. Hem CoinMarketCap'te hem de CoinGecko'da bu bilgiler sağlanmış durumda. CoinGecko ve CoinMarketCap'in detaylı kullanımını öğrenmek için kartlara bıraktığım videolara bakabilirsiniz. Şimdi Uniswap'e geçip bazı detaylara bakalım. Burada Kyoko U S D T paritesinin detaylarına bakacağız. İlk olarak likidite grafiğine bakalım. Bir haftalık ve bir aylıkla başlayalım. Bir haftalık görünümü bu. Bir aylık görünüm de bu. Hem bir haftalıkta hem de bir aylıkta neredeyse likiditesinde bir değişim yaşamamış. Buradan all kısmına gelelim. Bu grafik ayı piyasasından kaynaklanan bir durum. Burada göstermek istediğim şu. Eğer haftalık ve aylık grafikte buradaki gibi bir düşüş görüyorsanız bir scam projeyle karşı karşıya olabilirsiniz. Çünkü böyle ciddi bir düşüş scam olmayan bir projede kolay kolay yaşanmaz. Buradan toplam eklenen likidite miktarını görebiliyoruz. Burada yirmi dört saatlik hacmi var. Burada yirmi dört saatte kazandığı fee var. Proje scam olmasa bile yatırım yapılabilecek bir proje değil. Sayılar ortada. Şimdi D E X Tools'a gidelim. Burada da aynı şekilde likidite miktarını, fully diluted valuation'ını ve market cap'ini görebiliyoruz. Toplam likidite miktarı dört yüz elli bir bin dolar. Toplam market cap'i de altmış bir bin dolar. Bu kısımda toplam arzdan yakılan arzın çıkarılması ve token'ın şu anki fiyatının çarpılmasıyla bulunuyor. Şimdi scam kısmını geçtim. Daha demin de söylediğim gibi yirmi dört saatte sadece bir kişi bir adet işlem yapmış. Toplam hacim de yüz otuz üç dolar. Ya bu bile niye yatırım yapıp yapmamamız gerektiğini gösteriyor aslında. Şimdi aşağı gidip security kısmına bakalım. Örneğin burada bir problemli bir bölüm var. Şurayı bir açayım. Transfer Pausable'a yes demiş. Transfer Pausable şu demek. Örneğin siz Kyoko tokenlarınızı swap yaparak U S D T'ye çevirmek istiyorsunuz. Elinizde de yüksek miktarda Kyoko token olduğunu varsayalım. Bu token'ın kontrat adresi sizin swap'ınızı durdurabilir ve bu yüzden swap veya trade yapıp tokenlarınızın karşılığını alamazsınız. Son olarak Honeypot Detector'a gelelim. Honeypot bal tuzağı demek. Kısacası şöyle açıklayayım. Örneğin benim B C Crypto adında bir token çıkardığımı düşünün. Siz bu token'ı alıyorsunuz. Alırken oluşturduğum web sitede cüzdanınızla bağlanıp smart kontratla etkileşime giriyorsunuz. Ben kodu öyle bir ayarlamış oluyorum ki sizin aldığınızı düşündüğünüz B C Crypto tokenları sizin cüzdanınız yerine benim ayarladığım başka bir cüzdana gidiyor. Bir başka örnek de şu olabilir. B C Crypto U S D T çiftinde likidite ekliyorsunuz. Eklerken bir dolar fee ödüyorsunuz. Fakat likiditenizi çekmeye kalktığınızda karşınıza iki yüz dolarlık fee çıkıyor. Bu durumda fee'yi ödememek için likiditeyi çekmeyi erteliyorsunuz ya da çekmekten vazgeçiyorsunuz. Böylece eklediğiniz likidite bana kalıyor. Bundan korunmak için de Honeypot detektörü kullanacağız. Buraya tıklayıp istediğimiz ağı seçebiliyoruz. Kyoko Ethereum ağındaydı. O yüzden Ethereum'u seçiyorum. Tekrar bir kontrat adresini alayım. Aldıktan sonra buraya yapıştırıp check'e tıklıyorum. Projeyi honeypot olarak tanımlamadı. Eğer honeypot olsaydı burada kırmızı bir şekilde görecektiniz zaten. Fakat buradaki detaylara değinmem lazım. Demin verdiğim örnekleri burası üzerinden anlatacağım. Buy tax'i yani satın alma fee'sini yüzde bir olarak düşünün. Sell tax yani satarken ödeyeceğiniz fee de yüzde elli olsun. Bu durum aslında biraz önce anlattığım durum. Burası yüzde bir iken alırken bir dolar ödüyorsanız burayı yüzde elli yapıp çok daha yüksek fee ödetiyor size. Yani satamıyorsunuz ya da çekemiyorsunuz. Bu kısma geçelim. Token metadata aslında bu kısım çok önemli. Burada bakmamız gereken bu aşağıdaki beş farklı kısım var. Trading cooldown'la başlayalım. Buranın yes olduğunu düşünelim.
Gidip token'ı aldık. Yazılımcı olmadığımız için açıp smart kodu okuyup anlayamıyoruz. Adam koda token'ı satın aldıktan sonra trade edebilmemiz için süre koyabilir. Yani aldık fakat bir yıl sonra trade edebiliyoruz ve bundan haberimiz yok. O saatten sonra yapabileceğimiz bir şey de kalmıyor zaten. Can self-destruct. Yine yes olduğunu düşünelim. Token'ın kendini yok edebilmesi demek. Şu şekilde olur. Token'ı aldık. İki gün sonra baktık ki böyle bir token artık yok. Blacklist function included. Dediğim gibi burada bir blacklist yes olma durumu görürseniz DappRadar'ın blacklistinden de kontrol edebilirsiniz. Owner can suspend trading. Yes demiş buna. Yani honeypot riski var aslında. Demin burada bakarken de anlattığım şey buydu. Proje sahibi trade yapmayı engelleyebilir. Yani satmaya çalıştığımızda satamama durumunu yaşayabiliriz. Kod okumayı bilmiyorsak mecburen bu tür araştırmalar yapmak zorundayız. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydası dokunur. Twitter ve Telegram kanalımı da takip ederek destek verebilirsiniz. Linkleri açıklama bölümünde mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.